Ali hangi kentte yaşıyor? Ali İstanbul'da yaşıyor. Bu kentte kaç tane üniversite var? Bu kentte otuz tane üniversite var. Kentin en güzel yeri neresidir? Kentin en güzel yeri sahilidir. Emel hangi şehirden geldi? Emel Ankara'dan geldi. Şehirde en çok hangi etkinlikler düzenlenir? Şehirde en çok konser ve festival etkinlikleri düzenlenir. Şehir merkezine nasıl gidebilirim? Şehir merkezine metro ile gidebilirsiniz. Şehir merkezinde hangi dükkanlar var? Şehir merkezinde kıyafet, elektronik ve kitap dükkanları var. Ali şehir merkezinde hangi kafede buluşacak? Ali şehir merkezinde mavi kafede buluşacak. Emel şehir merkezine ne için gidiyor? Emel şehir merkezine alışveriş yapmak için gidiyor. Kentin tarihi yerleri nelerdir? Kentin tarihi yerleri arasında kale, cami ve müze bulunuyor. Şehirde toplu taşıma nasıl? Şehirde toplu taşıma oldukça gelişmiş durumda. Şehir merkezinde park yeri var mı? Şehir merkezinde genellikle park yeri bulmak zor. Kentteki en popüler alışveriş merkezi hangisidir? Kentteki en popüler alışveriş merkezi Metropol A V M'dir. Şehirdeki en iyi hastane neresidir? Şehirdeki en iyi hastane devlet hastanesidir. Şehir merkezinde ne tür yemekler yiyebilirim? Şehir merkezinde Türk, İtalyan ve Çin yemekleri yiyebilirsiniz. Ali'nin kentte en sevdiği etkinlik ne? Ali'nin kentte en sevdiği etkinlik futbol maçlarıdır. Emel bu şehirde ne kadar süredir yaşıyor? Emel bu şehirde beş yıldır yaşıyor. Şehir merkezinde ne tür mağazalar var? Şehir merkezinde giyim, elektronik ve ev eşyaları mağazaları var. Kentte yaşamanın en büyük avantajı ne? Kentte yaşamanın en büyük avantajı ulaşımın kolay olmasıdır. Şehirde hangi müzeleri ziyaret edebilirim? Şehirde tarih müzesi, sanat müzesi ve bilim müzesini ziyaret edebilirsiniz. Şehir merkezine en yakın otel hangisidir? Şehir merkezine en yakın otel Grand Otel'dir. Ali hangi kentte doğdu? Ali İzmir'de doğdu. Emel şehirde hangi okula gidiyor? Emel şehirde Atatürk Lisesi'ne gidiyor.
Şehir merkezinde hangi tarihi yerler var? Şehir merkezinde bir cami, bir saat kulesi ve bir kütüphane var. Kentteki en iyi okul hangisidir? Kentteki en iyi okul Fen Lisesi'dir. Şehirde ne tür spor aktiviteleri yapabilirim? Şehirde yüzme, koşu ve bisiklet gibi spor aktiviteleri yapabilirsiniz. Şehir merkezinde gece ne yapabiliriz? Şehir merkezinde gece sinemaya gidebilir veya bir restoranda yemek yiyebilirsiniz. Kentteki trafik durumu nasıldır? Kentteki trafik durumu genellikle yoğundur. Şehirde hangi parklar var? Şehirde Altın Yeşil Park, Mavi Göl Parkı ve Kırmızı Gül Parkları var. Şehir merkezinde internet kafeler var mı? Şehir merkezinde birkaç tane internet kafesi var. Umarım bu örnekler size yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hey Fatma, yakın zamanda seyahate mi çıktın?
Hey Fatma, did you go on a trip recently?
Merhaba. Evet, geçen hafta sonu İstanbul'a gittim.
Hi. Yes, I went to Istanbul last weekend.
Gerçekten mi? Nasıl geçti?
Really? How was it?
Harikaydı. Çok güzel yerler gezdim ve lezzetli yemekler denedim.
It was great. I visited so many beautiful places and tried delicious food.
İstanbul'da ziyaret ettiğin en sevdiğin yer neresiydi?
What was your favorite place that you visited in Istanbul?
Kesinlikle Ayasofya. Çok etkileyiciydi ve çok zengin bir tarihi vardı.
Definitely the Hagia Sophia. It was so impressive and had such a rich history.
İstanbul'da mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer olduğunu duymuştum. Sultanahmet Camii'ne de gittin mi?
I've heard it's a must-visit place in Istanbul. Did you also go to the Blue Mosque?
Evet, gittim. Mavi çinileri ve karmaşık tasarımlarıyla çok güzeldi.
Yes, I did. It was so beautiful, with its blue tiles and intricate designs.
Kulağa harika bir gezi gibi geliyor. Bir gün İstanbul'u ziyaret etmeyi çok isterim.
That sounds like a great trip. I would love to visit Istanbul someday.
Gitmelisin. Görülecek ve yapılacak çok şeyi olan harika bir şehir. Çok seveceksin.
You should. It's a wonderful city with so much to see and do. You'll love it.
Ali hangi kentte yaşıyor? Ali İstanbul'da yaşıyor. Bu kentte kaç tane üniversite var? Bu kentte otuz tane üniversite var.
Kentin en güzel yeri neresidir? Kentin en güzel yeri sahilidir. Emel hangi şehirden geldi? Emel Ankara'dan geldi. Şehirde en çok hangi etkinlikler düzenlenir? Şehirde en çok konser ve festival etkinlikleri düzenlenir. Şehir merkezine nasıl gidebilirim? Şehir merkezine metro ile gidebilirsiniz. Şehir merkezinde hangi dükkanlar var? Şehir merkezinde kıyafet, elektronik ve kitap dükkanları var. Ali şehir merkezinde hangi kafede buluşacak? Ali şehir merkezinde Mavi Kafede buluşacak. Emel şehir merkezine ne için gidiyor? Emel şehir merkezine alışveriş yapmak için gidiyor. Kentin tarihi yerleri nelerdir? Kentin tarihi yerleri arasında kale, cami ve müze bulunuyor. Şehirde toplu taşıma nasıl? Şehirde toplu taşıma oldukça gelişmiş durumda. Şehir merkezinde park yeri var mı? Şehir merkezinde genellikle park yeri bulmak zor. Kentteki en popüler alışveriş merkezi hangisidir? Kentteki en popüler alışveriş merkezi Metropol A V M'dir. Şehirdeki en iyi hastane neresidir? Şehirdeki en iyi hastane devlet hastanesidir. Şehir merkezinde ne tür yemekler yiyebilirim? Şehir merkezinde Türk, İtalyan ve Çin yemekleri yiyebilirsiniz. Ali'nin kentte en sevdiği etkinlik ne? Ali'nin kentte en sevdiği etkinlik futbol maçlarıdır. Emel bu şehirde ne kadar süredir yaşıyor? Emel bu şehirde beş yıldır yaşıyor. Şehir merkezinde ne tür mağazalar var? Şehir merkezinde giyim, elektronik ve ev eşyaları mağazaları var. Kentte yaşamanın en büyük avantajı ne? Kentte yaşamanın en büyük avantajı ulaşımın kolay olmasıdır. Şehirde hangi müzeleri ziyaret edebilirim? Şehirde tarih müzesi, sanat müzesi ve bilim müzesini ziyaret edebilirsiniz. Şehir merkezine en yakın otel hangisidir? Şehir merkezine en yakın otel Grand Otel'dir. Ali hangi kentte doğdu? Ali İzmir'de doğdu. Emel şehirde hangi okula gidiyor? Emel şehirde Atatürk Lisesi'ne gidiyor. Şehir merkezinde hangi tarihi yerler var? Şehir merkezinde bir cami, bir saat kulesi ve bir kütüphane var. Kentteki en iyi okul hangisidir? Kentteki en iyi okul Fen Lisesi'dir. Şehirde ne tür spor aktiviteleri yapabilirim? Şehirde yüzme, koşu ve bisiklet gibi spor aktiviteleri yapabilirsiniz. Şehir merkezinde gece ne yapabiliriz? Şehir merkezinde gece sinemaya gidebilir veya bir restoranda yemek yiyebilirsiniz.
Kentteki trafik durumu nasıldır? Kentteki trafik durumu genellikle yoğundur. Şehirde hangi parklar var? Şehirde Altın Yeşil Park, Mavi Göl Parkı ve Kırmızı Gül Parkları var. Şehir merkezinde internet kafeler var mı? Şehir merkezinde birkaç tane internet kafesi var. Umarım bu örnekler size yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler.